Herkese merhabalar, kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve bugünkü videomuzun konusu da 2024 dergimi inceliyor olmamız. Bunun için çok heyecanlıyım. Bunu yapmak için o kadar uzun süredir bekliyordum ki ve bunu sizinle paylaşmak benim için çok daha heyecan verici bir olaydı. O yüzden hemen incelemeye başlayalım. Bunu neden yaptım, İçinde neler var bunları konuşacağız ve 2024 yılının benim için nasıl geçtiğini konuşmuş olacağız aslında bu dergi üzerinden. Ben ilk dergimi İngilizce proje ödevim için yapmıştım ve acayip keyifliydi. Yapması çok zevkliydi. O yüzden benim hep böyle aklımda bir dergi yapma fikri vardı. Bunu aslında 3 aylık yaz tatili için yapmayı düşünmüştüm ama sonra vazgeçtim. Hani çünkü çok fazla bir malzeme çıkmaz diye düşünmüştüm. Ama en son kararımı 2024 yılının tüm özetini yapmakla karar verdim ve şöyle bir kapak sayfası hazırladım kendime. Çok güzel. O kadar hoşuma gitti ki 2024 şöyle bir başlığımız. Altına Begüm yazıyor çünkü 2024 yılının Begüm özeti bu yani. Ve çok sevdiğim 2024 yılında çok hoşuma giden fotoğraflarımdan bir tanesini koydum. Aşağıda şurada da beklediğim gibiyim yazıyor. Büyük Ev Ablukada'nın bir şarkısı. En çok dinlediğim şarkılar arasında. Onu da bu derginin içinde göreceğiz zaten. Detaylı sayfaları ben konuşurken de videonun üzerine koymaya çalışacağım. Bu dergiyi nasıl yaptığımı daha detaylı bir şekilde Instagram'da da anlatacağım. Ama bugünkü konumuz bu derginin içinde neler oldu. O zaman hemen dergiyi açmakla başlıyoruz. Allah'ım heyecanlı. Şimdi derginin ilk sayfasında neler olmuş sayfası var ve buradaki fotoğrafı çok seviyorum. Benim mezuniyet fotoğraf çekimlerimden olan bir fotoğraf ve gerçekten çok sevdiğim bir fotoğraf. Burada sayfa sayfa her şeyin hangi sayfada olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da bence bakmayı kolaylaştıracak bir içindekiler sayfası. Benim çok hoşuma gidiyor. Daha sonrasında yan tarafta 2025 Begüm'e çok sevgiler ve buradaki fotoğrafı da gene çok seviyorum. Bütün bu fotoğrafların hepsini çok özenle seçtim. Benim için hep özel anlardan oluşan güzel olduğum fotoğraflar aslında ama gerçekten hepsinin güzel bir manası, güzel bir anlamı var bu fotoğrafların. Mesela bu Göcek'te çekilmişti. Dijital kamerayla çekmişti babam. Aşağıda yazdığım yazıyı okuyalım beraber. 2024 benim için hep çok özel bir yıl olacak. Her mutlu anımda bir burukluk hissettiğim çok özel günler yaşadım. Bunların artık biteceği, hiçbir zaman bu yaşımda ve bu sıralarda olmayacağımı bilmek benim için hep hüzünlü bir his bıraktı anılarımda. Bu anılarımı çok değerli arkadaşlarımla yaşadığım ve onlarla paylaştığım için çok şanslıyım. 2025 benim reşit olarak girdiğim ilk yıl. Bunu fark etmek bu arada çok değişik geldi bana. Seneye bu zamanlar 19 olacağımı düşünmek bile çok uzak gelse de aslında değil. Yaşanılan her güne, hayatıma bana destek olan herkese ve kendime binlerce kez şükürler olsun. Bu yılda umarım ki kendime koyduğum bütün hedefleri gerçekleştiririm ve umarım ki kendi mental sağlığıma daha çok dikkat ederim. Begüm, unutma ki her şeyin başı sağlıktır ve bu sadece vücut sağlığı anlamına gelmez. Beynin işlemezse hiçbir şey yapamazsın. Kendine çok dikkat et, seneye görüşürüz. Çok tatlı bir mesaj yazmış birkaç gün önceki Begüm. Çok tatlı, çok sevdim. Devam ediyoruz. Bu sayfa bu şekilde gözüküyor şöyle. Size zaten hani detaylı bir videosunu konuştuğum anda videoyu ekrana koyarım ama bu şekilde gözüküyor. Ve çok hoş bence. Gerçekten sayfa kalitesini falan da çok beğendim. Daha sonrasında çevirdiğimiz sayfada bütün yıl özeti var. Yani her aydan bir tane fotoğraf. Bunun aynısını Instagram'a yapmıştım. Aralık ayı yoktu. Bunu da Aralık ayında eklemiş oldum. Zaten oradaki fotoğraflar. Gerçekten Nisan ayından sonra bir değişim görebiliyorum kendimde. Mayıs, Haziran ve Temmuz zamanları güzel zamanlarımmış. <laughs> Sonra Ağustos, Eylül, Ekim falan var. Aa, Ekim'deki üzerimle bu üzerim aynı. Bu üzerimi çok seviyorum. Böyle bir bütün yıl selfie'leri özet yılı. Daha sonrasında yan sayfada ise Spotify özet listem var. Burada tabii ki hani belirli bir alanım olduğu için ve 2-3 sayfayı Spotify'a ayırmak istemediğim için en çok dinlediğim şarkıları koydum ve hepsinin kalitesi çok güzel basılmış. En çok dinlediğim şarkı Kisen <laughs> Yalın'dan. Ve Yalın'dan 3 tane şarkı var bu listede. 4'müş. 4 tane şarkı var Yalın'dan. Kesinlikle bir Yalın konserine gitmem gerekiyor. Buradan başka... Şu şarkı Slow Burn. Şu şarkı var ya, Slow Burn. Bunu da bir ara çok dinliyordum. Yani galiba Mart ayında falan bu şarkıyı çok dinlediğimi hatırlıyorum. Reels'larıma falan da koymuştum. Yani bu sayfada gayet güzel bence. Ellerime sağlık ve devam ettiriyoruz. Diğer sayfamız 2024 yıllık fotoğraf çekimi ne yıl ama. Gerçekten 2024'ün en güzel günlerinden bir tanesiydi aslında. Böyle bütün kızlar olarak şıkır şıkır, erkekler böyle tıraşın olmuş gelmiş falan. Ve bayağı güzeldi ve herkesin çok mutlu olduğu bir zamandı. Gerçekten herkes çok mutluydu. Kimsenin YKS hakkında düşünmediği, herkesin enerjik olduğu falan güzel bir zaman dilimiydi bu yani. Galiba Şubat ayında falan. Aynen Şubat. Şubat'ta çekilmiş olmamız lazım fotoğrafları. Çok güzeldi. Fotoğraf çekiminden çok keyif almıştım ben. Çok sevmiştim yani. Şu aşağı kısmı Instagram görseli gibi 3 tane kısım ekledim. Onun haricinde de bir kendi fotoğraflarım, stüdyoda çekildiğim fotoğraflar var. Bir de işte erkeklerle çekildiğimiz fotoğraflar var. Fotoğraf kısmı bu şekilde. Benim ilk saçımı bu şekilde yaptığım zamandı. Böyle dalgalı yaptırmıştım kuaförde. Ve çok doğal olmuştu ve çok sevmiştim hani o saçımı. Sonrasında bir daha hiç yaptırmadım onu çünkü kestirdim. Nisan'da saçımı kestirmişim zaten. Hani bir daha hiç bu kadar dalgalı şekilde yaptırmaya saçımın uzunluğu yetmemişti. Mezuniyette bile farklı bir model denemiştik kuaförümle birlikte. Çünkü bu olamazdı yani mezuniyette. Hem daha doğal duruyordu bu. Mezuniyet için okey olmazdı. Hem de bu kadar uzunlukta olmadığı için yine yapılamıyordu yani, saçım kısaydı çünkü çok kısaydı gerçekten. Sonraki sayfada ise mezuniyet var. Gerçekten bu yıl içerisinde çok önemli olaylar. Hem fotoğraf çekimi çok önemliydi. Çünkü bütün YKS serüveni boyunca hani mesela atıyorum test çözüyoruz Ayça ile beraber. 10 dakika bir mola veriyoruz. Şey konuşuyoruz. Fotoğraf çekiminde ne giyeceğiz? Abi nasıl bir makyaj yapalım? Mezuniyette ne giyeceğiz falan. Full bunu düşünüyorduk. Ama bizim zaten mezuniyette ne giyeceğimiz geçen seneden daha belliydi. Çünkü biz 2023 yani EYAL'in 2023 mezuniyetinde yer almıştık fotoğraf ekibinde. Ve bu şekilde herkesi böyle gözlemleme şansımız olmuştu. Hangi rengin kötü durduğunu, hangi rengin daha iyi durduğuna karar vermiştik. Son kararımız Ayça ile beraber beyaz giyinmekti. Çok fazla YouTube'da yorumlarda galiba şu kızlar gelin olmaya çalışıyor, herhalde gelin olacaklar tarzı yorumlar gördüm. Her beyaz gören erkeğin herhalde korkusu evlenmek <laughs> olduğu için herhalde böyle bir saçma yorumlar atmışlardı. Hiç öyle geline benzeyen bir halimiz olduğunu da düşünmüyorum. Hani bizim zaten cübbemizin rengi siyah olduğu için altına siyah giydiğin zaman gerçekten çok kapatıyordu ve hiç belli olmuyordu bence. Hani farklı renk, yeşil bile olabilir. Mesela Melis yeşil giymişti. Beyaz da bence çok güzel parlatmıştı. Zaten erkekler hep beyaz gömlek giyiyor. Erkeklerinki çok güzel duruyordu. Kızlar da bence yani siyah haricinde bir renk tercih etmeli. Hiç arkadaşlarımdan siyah tercih eden yok. Aynen, hiç siyah tercih eden yok. Mesela duru masmavi, Şeyma da mavi, Ceren pembe gibi mesela. Bu şekilde giyinmiştik yani ve çok daha iyi olmuştu. Eğer ki mezuniyet hakkında hani sizin de böyle düşünceleriniz varsa ne düşünebilirsiniz. Gerçekten çok tatlı anılar ama. Buradaki herkesi mesela çok seviyorum. Bu fotoğrafımı da çok seviyorum. Hani Eyüp'e ilk gittiğim zamanlarda böyle fotoğrafım olacağını düşünmezdim tabii ki. Ya da burada da hocalarımızla fotoğraflarımız, arkadaşlarımızla fotoğraflarımız var. Bunlara bakınca hani eğlencesine şu an bakıyoruz ama aslında detaylı bir şekilde baktığınız zaman hani bir sürü şeye olan vedamı görüyorsunuz. Bunlar hep yani mezuniyet demek bir veda demek, yıllık fotoğraf çekimi demek bir veda demek. Hep bunlar vedalardan oluşuyor. Tabii ki insan günlük yaşamında bunları çok fazla düşünmüyor ama böyle bakınca gerçekten bir veda yani bunlar. Arkasında da yine mezuniyet ile devam ediyoruz. Hocalarımla olan fotoğraflarım, annemin bana aldığı pırlanta kolye ya da çiçeklerimle ben, yine Ayça ile bizim fotoğrafımız, benim kendi başıma fotoğrafım falan. Ve güzel yani. O zaman da takılarımı da sevmiştim. Kurdeleli bir küpe takmıştım. Güzeldi. Normalde ben hani altın olmayan küpelere kulağım acıyor gerçekten takarken. Özellikle ikinci ve üçüncü deliğimi ama onlar bir sorun çıkartmamıştı. Asıl olay ne biliyor musunuz? Mesela mezuniyetim benim pazartesi günü, tamam mı? Benim annem o haftanın hafta sonunda yani cuma, cumartesi, pazarında arkadaşlarıyla şehir dışına çıkmıştı, tamam mı? Şimdi cuma günü gayet okeyiz, çok iyiyiz falan. Cumartesi günü benim gözüm şişmeye ve gözümün içinden böyle sürekli o beyaz çakmak, çakmak mıydı? Ya beyaz o sıvı hani böyle, hani sabah kalktığınızda olur ya böyle şöyle yaparsınız ve çıkar. Ama ondan sürekli olmaya başladı ve ben onu hani almaya çalışıyordum çünkü gözümü çok sulandırıyordu, yakıyordu ve ağlama hissi oluyordu. Yani böyle gözüm yaşarıyordu. Ağlama hissi değil ama hani gözüm yaşarıyordu. Çok kötüydüm. Sonra ben annemle konuştuğum zaman da hani biraz gözüm de şişmeye başlamıştı. Annem dedi işte hani ilaç alın, ilacı var bunun ama ilaç dediği de şey hani damla. Ben sıkamam. <laughs> Ondan sonra o gün hani babam dedi hani çay poşeti koymak iyi geliyordu dedi. Çay poşeti falan koydum ve benim gözüm cumartesi akşamı çok kötüydü. Pazar günü çok kötüydü. O kadar kötü ki böyle full bembeyaz bir sıvı akıyor. Bakın yani belki size iğrenç gelebilir şu anda ama o kadar kötüydü ki ve kendimi çok kötü hissediyordum. Çünkü pazartesi günü mezuniyet var ve gözüm yok. Gözüm yok yani. Ondan sonra pazar günü bir tık daha iyi gibiydi ama ilaç almaya çıktığımız zaman ve çiçeğimi almaya çıktığımız zaman gözüm daha çok kötü oldu. Yani dışarıda gözlük takmam gerekiyordu. Onu anlamış oldum. Sonra bir dahaki çıkışımda gözlük taktım falan. Pazartesi günü kuaföre gittiğimde de hiç mutlu değildim. Hani kuaför sürekli beğenmedim mi falan diye soruyor ama hani ben aslında beğeniyorum. Okey benim için ama gözüm çok ağrıyor. Böyle gözüm bildiğiniz başıma vuruyor. Saçımı yaptırdıktan sonra bir değişim videosu çektim ben. Şu gözüme bakar mısınız arkadaşlar? Yok zaten gözüm. Makyaj yaptıktan sonra bir de bir tık daha böyle pembemsi ve kırmızıya dönen bir far kullanmıştım. O günün ilk başında hep gözlük takmaya çalıştım. Bunu da daha önce hiç anlattım mı hatırlamıyorum ama burada anlatmak istedim. 2024 anılarından konuşurken. Ay yoruldum kız sonra. <laughs> 18. yaş doğum günüm var. Şu şekilde bir kırmızı elbise giydiğim bir şey. Yani böyle kırmızı rengini çok fazla sevmezdim. Kendimde çok fazla kırmızı şeyim yok. Hatta çoğunlukla böyle siyah renklerde şeylerim var. Ama Burada kırmızı giymek gerçekten beni mutlu etmişti ve çok rahat olduğum bir elbiseydi aslında. Altı şorttu zaten. Ve 18. yaşımda annemle Büyükada'da kutlamış olduk. Benim yani biraz kurtulmam gereken bir dönemdi yani. Çünkü ben Büyükada'ya yola çıktığımız zaman annemler sağ olsun gerçekten hani ben burada kalmak istemiyordum bu doğum günümde zaten ve onlar da gerçekten bana çok yardımcı oldular. Ve hani Büyükada'ya gittik, olabilecek en mantıklı yerdi benim için. Yola çıktığımızda 16 Temmuz'du ve 16 Temmuz'da sonuçlar açıklanmıştı arkadaşlar. Biz vapurda, herkes bizi arıyor. Biz vapurda böyle valizlerimizle durup şey yapıyoruz. Büyükada'da ne yesek, nereye gitsek falan bunu konuşuyoruz. Ben de deli gibi araştırıyorum. O anda herkes bizi YKS sonucumu öğrenmek için arıyordu falan. Zordu. Konuşmak zordu çünkü vapurda sesinizi duymak zaten zor. Zordu yani. Bu da böyle bir anı mesela. Ama ben zaten hani benim amacım kaçmaktı. Hani burada kimseyle konuşmak dahi istemiyordum ve hani o amacıma da ulaşmış oldum. Annemlere de buradan teşekkürler bu amacıma yardım et. Sonraki sayfayı çevirdiğimizde de Büyükada kısmını görüyorsunuz. Şu şekilde bu fotoğrafı da benim çok sevdiğim fotoğraflardan bir tanesi. Acayip bence hem estetik çıkmış ki buradaki üstümü de çok seviyorum. Bunu büyük ihtimalle Zara'dan almış olmam gerekiyor ya da Mango'dan almış olmam gerekiyor. Ama çok güzel bir üst. Yani hem uzundu. Şurada görebilirsiniz. Uzundu da yani. Çok güzeldi. Büyükada da çok güzeldi. Eğer ki Büyükada ile alakalı bir video isterseniz onu da çekmek istiyorum bu arada İstanbul kısmının içerisinde. Adalar İstanbul'un misafir odalarıdır. Adalar Türkiye'nin misafir odalarıdır yazıyor. Annemi de görebiliyorsunuz. Yasemin Sokağı gördüm, hemen annemi çekmiştim. Şurada 18. yaş sayfamda da ben daha 18'im, ya hepsi ya da hiçbiriyim. Bu da Nil Karaibrahimgil'in 18 adlı şarkısından bir alıntı. <laughs> Bu şekilde Büyükada kısmı var mı? Evet. Bir de analog kısmımız varmış Büyükada ile alakalı. Analoglar çok kaliteli çıkmamış olabilir ama normal zaten hani eski. Bu maksimum en iyi hali yani. Çok tatlı. Analogları çok seviyorum. Analog sayfamız da var. Geleceğiz oraya da. Hep 2024 kombinleri aklıma son anda gelen ama çok büyük bir zevkle yaptığım bir sayfa arkadaşlar. O kadar güzel ve estetik duruyor ki gerçekten en sevdiğim sayfa burası oldu. Hem de açıp açıp sürekli böyle kombinlerime bakabileceğim bir sayfa oldu. Çok fazla kış kombinim yok çünkü kış daha yeni yeni geliyor ama yine de çok güzel. Çok beğeniyorum bu sayfayı. Gerçekten dergideki en çok sevdiğim sayfalardan bir tanesi 2024 kombinleri sayfası. Sonra tabii ki yani bu yılın en büyük şeylerinden bir tanesi YKS'de unutamazdık yani. Eyüp Bey ile olan <laughs> fotoğrafımı da koydum biliyorsunuz ki babam yani. Babam değil bu arada, şaka yapıyorum. Babam da matematiğin güler yüzüne, beni de Eyüp Bey'e benzetiyorsunuz. O yüzden böyle bir espri dönüyor bizim aramızda yani. İlk defa izleyenler için söylemiş olayım. Kötü bir sayfa. Devam edelim. Burada da liseye veda fotoğraflarımız var. Sınıfça çekildiğimiz fotoğraflar, Sani ile olan fotoğraflarımız, Nurdan Hoca ve Elif Hoca ile olan fotoğraflarımız, Sani ile olan fotoğraflarımız yine. Full okula veda sayfaları. Yani bunlar benim son EYAL'deki yıllarım ve çok duygusal. Çünkü benim için hep çok özel yıllar olacaktı zaten. Olacak yani. Her zaman EYAL hakkında konuşmaya, Eyüp Sultan Anadolu Lisesi'ni övmeye her zaman devam edeceğim. En mutlu yıllarımı burada geçirdim. O yüzden gerçekten çok sevdiğim okul yani. Ben çok seviyordum okulumu. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. O yüzden böyle bir Eyüp Sultan Anadolu Lisesi'ne vedalık bir 3 sayfa yaptım ve çok tatlı bence. Sonraki sayfamızda analog sayfamız şu şekilde duruyor. 7 tane analog eklemişim buraya da. Gayet tatlı bir sayfa. Analoglarımı çok sevdiğim için analoglarımın da burada olmasını istedim. Umarım ki bu yeni yılda çok daha güzel analoglar çekerim ve kendimi biraz daha analog konusunda ve kamera konusunda geliştirebilirim. Bu da yeni yıl hedeflerimden bir tanesi. Daha sonrasında bir tane de selfie'ler sayfası var. Bu da bence çok güzel bir sayfa. Bunu da çok beğeniyorum. Çünkü burada hep böyle kendimi çok iyi hissettiğim zamanlarda çekindiğim selfie'ler ve arkadaşlarımla da olan selfie'lerim var. Ve hepsi böyle çok güzel anlar, çok güzel hisler. O yüzden hepsini çok sevdiğim için tatlı. Kombinlerden sonra üçüncü en çok sevdiğim sayfalardan bir tanesi de budur bence. Sonra yanında Be Real sayfamız var. Let's Get Be Real. Şu fotoğrafları hep nasıl çekildiğimi soruyorsunuz. Bu uygulamayla çekiliyor. Ücretsiz bir uygulama. Be Real diye bir uygulama. Biz 11. sınıftayken çok popüler bir uygulamaydı bu. O zaman gençken yani çok popüler bir uygulamaydı. Hala ben arada böyle aklıma geldiğinde güzel bir anda arkadaşlarıma şey diyorum. Hadi Be Real çekelim falan. Eskiden direkt anında Be Real çekerdik falan ama artık bizden geçti yani dediğim gibi. Sonra da yaşanılan olaylar. Burada böyle genel olarak bu yıl ki her şey var. Mesela Rüstemoğlu Cemal'in tuhaf hikayesine gittim. Üniversite serüvenim başladı, o var. Anadolu Efes basketbol maçı. Boğaziçi'ne gittiğim zaman Sephora'dan ilk alışverişim, açık hava sineması, abimin askere gitmesi, son karne günüm. Ayça ile beraber belki 4. ya da 5. konserimiz ama bu ilk ücretli konserimizdi. Açık hava sineması ama EAL versiyonu. Bisiklet kazanmam bir şiir yarışmasından. YKS'den sonraki ilk gün. Üniversiteleri gezmeye başlamam. Kamp günlükleri, ilk Galatasaray maçı, kitap kulübü, bugün de kitap kulübüne gideceğim. Lisemizdeki son ders günü ve Atlas Sineması'na gidişim. Daha sonrasında yan sayfada da konserler kısmı var. Hande Yener, Teoman, Teoman, Funda Arar, Can Bonomo, Ece Seçkin. Gayet güzel bir konser dönemi yaşamışım. Umarım ki bu yıl kesinlikle Yalın ve Büyük Ev Ablukada'nın konserlerine gitmek istiyorum. Ama kesinlikle yani hani o ikisine kesinlikle gitmek istiyorum. Sonra tekrardan çeviriyoruz ve bu sene kendime aldığım çiçekler ya da babamın bana aldığı, bir tanesi babamın bana aldığı, diğerleri de kendime aldığım çiçekler. Çiçek almayı da çok seviyorum. Kendime çiçek almak bence çok değerli hissettiren bir şey. Sonra da 2025 sayfası var. Burada 2025 benim yılım yazıyor. Hani böyle manifest anlamında bir sene olması adına. YouTube'da 100.000 abonem var ve çok mutluyum. Instagram'da 50K olduk yazıyor. Yani bunları aslında burada araya sıkıştırarak bir manifeste dönüştürmek istedim. Çünkü bu yılki yine en büyük hedeflerimden iki tanesi de Instagram'da 50.000 olmak, YouTube'da 100.000 olmak ve YouTube'daki 100.000 abone plaketini beraber açmak. Ve bu şekilde bu da son sayfaydı ve sene görüşürüz. Bitirmiş olduk. Ya benim için o kadar duygusaldı ki gerçekten 2024 yılı çok zor bir yıldı. Her anlamda çok fazla zorluk yaşadığım bir yıldı. Ve bunu bu şekilde bir dergiye dönüştürmek istedim ve sizinle bunu paylaşmak istedim. Umarım ki siz de böyle severek izlemişsinizdir. Bunu nasıl yaptığımla alakalı daha detaylı bir Reels videosunu Instagram'a da atacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yine böyle yapamadığınız kısımlar olursa daha detaylı bir YouTube videosu isterseniz onu da yaparım. Ama bu videoyu şu ana kadar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım ki dergimi sizler de beğenmişsinizdir. Satın almak için aşağıdaki linke <laughs> tıklayabilirsiniz. Şaka tabii ki. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.